Arkadaşlar merhaba. Bugün yapı statiği iki dersiyle devam ediyoruz ve bugünkü konumuz da kuvvet metodu. Şimdi sorumuza bakalım. Verilen çerçeve sistemde E I değeri sabit ise destek kuvvetlerini kuvvet metodu ile bul. Şimdi çerçeve sisteme baktığım zaman burada A noktasında bir tane A Y bileşenim, bir tane A X bileşenim var. Aynı şekilde B noktasında bir tane B Y ve bir tane de B X bileşenim var. Toplam bilinmeyen sayısı dört tane olduğu için ve denge denklemi sayısı üç tane olduğu için buradaki gördüğümüz sistemin hiperstatiklik derecesi birinci dereceden. Bu yüzden bir tane kuvveti serbest bırakmam gerekiyor buradaki sistemi çözebilmek için. Ve ben bu soruyu çözerken burada gördüğümüz A X kuvvetini serbest bırakıyorum. Ve sistemi tekrardan çizdiğim zaman soruda verilen, birinci olarak soruda verilen orijinal yüklerden dolayı oluşan sistemim var. Ve ikinci olarak da burada gördüğüm A X kuvvetini serbest bıraktım ve kuvvetin değerini bilmediğim için X bir olarak isimlendirdim. Ve bunu parantez içine aldığım zaman iç kısımda sadece A noktasında bir birimlik kuvvet etki etmekte. Ve denge denklemini yazacak olursam delta A noktasındaki, yani A noktasındaki değişimimiz eşittir sıfıra eşit olmak zorunda. Çünkü A noktasının orijinal sistemine baktığım zaman X doğrultusunda herhangi bir yer değişim olmayacak. Yani delta A eşittir sıfır. Buradaki delta on değeri soruda verilen orijinal yüklerden dolayı A noktasında bir tane yer değiştirme olacak. Gördüğümüz gibi şu aradaki mesafemiz. Artı F bir bir çarpı X birimiz ise benim serbest bıraktığım bir birimlik ve X bir ile çarpılmış değerden oluşan kuvvetimden dolayı oluşan yer değiştirme. Yani buradaki bir birimlik kuvvetten dolayı A noktasındaki yer değiştirmem gördüğümüz gibi burası. Bu iki değerin toplamı sıfıra eşit olmak zorunda. Çünkü başlangıçta orijinal şekilde A noktasında herhangi bir değişim olamaz. Ve buradaki sistemimiz çerçeve sistem olduğu için benim delta on ve F bir bir değerlerini bütün her bir parça için ayrı ayrı bulmam gerekiyor. Onu da bu şekilde ifade edecek olursak delta on değeri bütün her bir eleman için gördüğümüz gibi tek tek hesaplayıp toplamam gerekiyor. Şimdi birinci olarak çözmem gereken burada gördüğüm orijinal yayılı yükten dolayı oluşan, ikinci olarak ise benim serbest bıraktığım yükten dolayı oluşan değerleri bulmam gerekiyor. Şimdi birinci ile başlayalım. Sisteme baktığım zaman sadece orijinal yayılı yüklerim var. Yani kırk kilonewton bölü metrelik yayılı yüküm var. A noktasında sadece A Y bileşenim var. Çünkü A X bileşenini serbest bırakmıştım. Onu da buraya tekrardan gördüğümüz gibi yazmıştım. Ve B noktasında ise sadece B Y ve B X bileşenim var. Ama B X bileşeni direkt sıfıra eşit olduğu için bunu yazmadım. Eğer A noktasına göre moment alırsam buradaki yayılı yükten ve B'den dolayı bir tane denklemim oluşacak ve B Y'deki değerimi iki yüz kilonewton olarak buldum. Ve toplam Y yönündeki bileşenleri sıfıra eşitleyerek A Y bileşenimi de iki yüz kilonewton olarak buldum. Şimdi buradan sonra yapmam gereken benim her bir parça için örneğin A'dan C'ye kadar C, C ile D arasını ve burada gördüğüm D ile E arasını tek tek buradaki delta on değerini hesaplayıp hepsini toplamam gerekiyor. Şimdi de bu denklemlerimizi yapalım. Birinci olarak burada gördüğüm A ile C arasından herhangi bir yerden kesme işlemi yaptım. Ve nereden kestiğimi bilmediğim için X mesafesi olarak isimlendirdim ve bir tane kesme kuvvetim ve büyük M birim oluşmakta. Ve tabii ki A noktasında iki yüz kilonewton'um vardı. Bunu az önce bulmuştum. Ve işlemi yaptığım zaman A C arasındaki momentimi M bir olarak M bir eşittir sıfır olarak buldum. Şimdi ikinci olarak yapmam gereken C ile D arasındaki momenti bulmak. Burada dikkat etmem gereken başlangıç olarak A noktasından başlamam gerekiyor. Burası çok önemli. A noktasından başladım. C'ye kadar geldim ve C ile D arasında herhangi bir yerden kestim ve kestiğim mesafeyi bilmediğim için X olarak isimlendirdim. Ve A noktasında iki yüz kilonewton'um vardı. Kesme kuvvetim var, momentim var ve buradan C ile D arasındaki momentimi iki yüz X olarak buldum. Üçüncü olarak yapmam gereken ise burada gördüğüm D ile E arasında bir yerden kesme işlemi yapmak. Ve yine başlangıç noktasından A noktasından başlıyorum. C noktasını da içine aldık ve burada da bir tane D'miz var. Nereden kestiğimi bilmediğim için D'den itibaren X olarak isimlendirdim. Bir tane kesme kuvvetim ve moment değerim var. Ve buradan işlemi yaptığım zaman buradaki kestiğim noktaya göre moment alırsam M bir değerimi burada gördüğümüz gibi bir tane değer buldum. Ve burada B ile F arasındaki değerim A C ile aynı olmak zorunda. Çünkü sistemim simetrik. E ile F arasındaki değerim ise C ile D ile C D ile aynı olmak zorunda. Şimdi gördüğümüz gibi buradaki sistemi çözdükten sonra ikinci olarak yapmam gereken burada gördüğüm serbest bıraktığım A X kuvvetinden dolayı oluşan momentlerde. Şimdi ikinci olarak da bunu çözelim. Burada gördüğümüz gibi A noktasında sadece bir birimlik kuvvetim var.
Ve şimdi A C arasından kesme işlemi yaptığım zaman nereden kestim bilmediğim için X olarak isimlendirdim. Kesme kuvvetim ve küçük M bir değerim var. Buradaki küçük M bir değerimi eksi X olarak buldum. Buradaki bir birimlik tabii ki bu ne? Kuvvet. Moment değil. Kuvveti. Aynı şekilde C ile D arasından herhangi bir yerden kesme işlemi yaparsam yine A noktasından başladım. C noktasından ve nereden kestim bilmediğim için X olarak isimlendirdim. Kesme kuvveti ve momentim var. M birim var. Buradaki M bir değerim ise eksi beş olarak gördüğümüz gibi buldum. Aynı şekilde D ile E arasından kesme işlemi yaparsam yine A noktasından başladım. C noktasına kadar geldim. Ve D ile E arasında herhangi bir yerden kestiğim için kestiğim mesafeyi bilmediğim için X olarak isimlendirdim. Ve buradaki M bir değerimi eksi beş olarak buldum. Aynı şekilde B ile F arasındaki A C ile aynı, E ile F arasındaki C D değer, değerim ile aynı. Yani M bir değerleri bu ikisinde de aynı olmak zorunda. Şimdi bulduğum değerleri daha düzgün bir şekilde yazarsam elemanım A C, C D ve D E olarak yazdım. Limitleri A ile C arasındaki mesafem ne kadardı? Sisteme baktığım zaman A ile C arası, C noktası burasıydı, D noktası burası ve E noktası gördüğümüz gibi burası. A ile C arasındaki mesafe ne kadar? sıfırdan beşe kadar. sıfır ile beş metre. Limitlerimi yazdım. C ile D arasındaki mesafe ne kadar? sıfırdan beşe kadar. D ile E arasındaki mesafe ne kadar? Burası ile burası arası sıfır ile on metreye kadar. Ve M sıfır değeri soruda verilen orijinal yayılı yükten dolayı oluşan momentlerime bakacak olursam burada bulmuştum. sıfır, iki yüz x ve burada gördüğüm değeri sıfır, iki yüz x ve değerimi yazdım. Ee, İkinci olarak M bir değerimden dolayı, yani serbest bıraktığım yükten dolayı oluşan momentlerim var. Bunları da yazacak olursam A C arası eksi x, bunları direkt yazdım. C D arası eksi beş ve D E arası da eksi beş olarak gördüğümüz gibi yazdım. Buradan sonra yapmam gereken denge denkleminde denge denklemindeki delta on ve F bir bir değerlerini artık bulabilirim. Çünkü burada gördüğüm M bir değerlerimi ve M sıfır değerlerimi buldum. Delta on değerini bulacak olursam bütün her eleman için tek tek hesaplayıp toplamam gerekiyor. Delta on değerim eşittir. bir bölü E I değerini dışarı attım. Birinci olarak A C elemanını hesaplıyorum. İntegral sınırları sıfırdan beşe kadar. M bir değerim, küçük M bir değerim eksi x, büyük M sıfır değerim sıfır ve bu parçadan iki tane var. Çünkü ne demiştim? A C parçası ile burada gördüğüm B F parçaları aynı sonuçları verecek. Bu yüzden buradaki A C'yi iki ile çarpmam bana aynı sonuçları verir. A C parçasını iki ile çarptım. Artı C D arasına bakacak olursam iki yüz x'i M sıfırdan geldi.
Eksi beşi M bir değerimden geldi. Ve integralimin sınırları sıfırdan beşe kadar, bunları da yazdım. Ve aynı şekilde C D parçası E F parçası ile aynı olduğu için bunu da iki ile çarpmam bana aynı sonuçları verir. Artı D E parçasına bakacak olursam sıfırdan ona kadar integralimin sınırları ve M sıfır değeri burada gördüğüm denklemi. M bir değerim ise eksi beş olarak buraya yazdım. Ve burada gördüğüm delta on değerinin sistemini çözdükten sonra, delta on değerinin integral işlemini yaptıktan sonra burada gördüğüm delta on eşittir eksi doksan bir bin altı yüz altmış altı nokta yedi bölü E I değerini buldum. Şimdi ikinci olarak bulmam gereken F bir bir değerleri bütün hepsi için bulmam gerekiyor. F bir bir değerim bütün her bir eleman için tek tek hesapladım. Hesaplamam gerekiyor. F bir bir değerim bir bölü E I değerini dışarı attım. F bir bir değerim sadece küçük M bir değerlerden oluşan kuvvetlerim. M bir değerlerimi burada gördüğüm gibi A C için hesaplarsam sıfırdan beşe kadar M bir değerim ne kadar? Eksi x ve bunun karesini aldığım zaman iki ile çarpmam gerekiyor. Çünkü iki ile çarpmamın sebebi burada gördüğüm A C ile B F elemanının aynı olması. iki ile çarptım. Artı sıfırdan beşe kadar C D elemanı için M bir küçük M bir değerim ne kadar? Eksi beş ve bunun da karesini aldım. Çünkü iki tane var. Ve bunu da tekrar iki ile çarpmam gerekiyor. Çünkü C D ile E F elemanları aynı. Bunu da yazdıktan sonra D E elemanı için integral sınırları sıfırdan ona kadar küçük M bir değeri gördüğümüz gibi eksi beş. Eksi beşin karesini aldım. Ve buradan F bir bir değerinin işlemini yaparsam burada gördüğümüz gibi beş yüz seksen üç nokta otuz üç bölü E I değerini buldum. Ve şimdi, şimdi denge denklemimizdeki bulunan değerleri yerine yazacak olursak delta on değerimizi bulmuştuk. F bir bir değerimizi gördüğümüz gibi burada bulduk. Ve sadece bizim bulmamız gereken burada bizim serbest bıraktığımız x bir kuvveti ve bu sıfıra eşitledik. Değerleri gördüğümüz gibi yerine yazdığımız zaman sıfıra eşitledik. Değerleri yerine yazdık ve buradan x bir bilinmeyen kuvvetimizi yüz elli yedi kilonewton olarak gördüğümüz gibi bulduk. Şimdi sistemi tekrardan çizdiğimiz zaman buramız bizim A noktamızdı ve burası B noktasıydı. A noktasında ben X bileşenini serbest bırakmıştım ve bunu gördüğümüz gibi yüz elli, yüz elli yedi kilonewton olarak buldum. Ve toplam X yönündeki bileşenlerin sıfıra eşitleyerek buradan B X bileşenimi de yüz elli yedi kilonewton olarak buldum. Ve buradaki A Y bileşenimi ve B Y bileşenlerimi de iki yüz kilonewton olarak buldum. Gördüğümüz gibi sistemimizi çözdük. Ve sorumuz bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek dileğiyle.